Hayır. Oha çıktı. Çıkardım çıkardım, çok iyi çok iyi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Rocket League videosuyla karşınızdayım. Bugün muazzam canavar bir arabayla bir ve bir rekabetçi modunda maçlar atacağız arkadaşlar. Fennec Gold versiyonu satın aldım arkadaşlar. Dün itibariyle Item Shop'tan satın aldım. Bakalım e, Item Shop'ta duruyor mu? Yok. Bitmiş arkadaşlar. üç saat süresi vardı. Ben de Fennec'i hemen satın aldım. Oyunun en iyi arabası. Üstüne de üç yüz oyun parası kaldı. yedi yüz oyun parasıyla Fennec'i satın alabilirsiniz. Item Shop'ta geliyor arkadaşlar. Onun öncesinde ben e, bir tane daha paket almıştım. O pakette C üç O paketi arkadaşlar. Özel yani. Bakın bu black versiyonu. Şöyle Stripe e, Tight versiyonu da var. Ama bunu alınca arkadaşlar gold oluyor ve lastiği de ona özel arkadaşlar. Yani tüm takımını satın aldım. Çok manyak bir araç oldu. E, bugün de sizlerle beraber Fennec'i test edeceğiz, deneyeceğiz. Yani deneme maçı olacak bir nevi. E, daha fazla Rocket League gelmesini istiyorsanız da aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup kanalıma bildirimleri açıp diğer videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum. O zaman daha fazla uzatmadan hemen maçımıza geçelim. Fennec'i deneyelim bakalım nasılmış. E, iki aydır falan oynuyorum, e, oyunu. Gerçekten süper bir oyun ya Rocket League. Sizlerle beraber de oynayabilirim. İsmim on iki Mercimek on iki. Bu arada sezon on dört kazananı gelmiş karşıma. Bakalım neler yaşayacağız. Oo, güzel bir kurtarış. Of. İlk gol bizden. Ee, üstünden attık Fennec'le. Şöyle drift atalım. Abi çok iyi kurtardı. Ama sonrasında çok şanssız. Yerden sekince kafası karıştı. Bakalım inşallah kazanabiliriz diyorum arkadaşlar. Şöyle kaleye bir kurtarış daha, bir daha gelecek. Ama arabayı güzel çeviremedim. Şöyle bir bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu arada çok kötü ıskaladım. Çok kötü. Dönebilecek miyim? Dönemedim. Yetişemedim. bir bir sezon on dört turnuva kazananı geldi bu arada karşıma. Ee, evet. Güzel attı. Kalecilik mi yapıyor? Ne oynuyor abi? Anlamadım ki ya. Takıldı yani. iki bir boş yere kendini şey yapıyor yani şu an. <laughs> Anlam veremedim açıkçası. Of. Nasıl oldu ya öyle? Bak. Pazara gitti. Hadi.
Of, adama manyak bir şekilde fake attık. Hadi be, çok iyi olacaktı. Geliyor geliyor geliyor. Hayır ya. Yedik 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 yedik. Adam bir an uçacak gibi oldu. Orada dedim herhalde toplayamaz. Durum iki iki. Kalecilik mi yapıyor anlamadım ki ya. Amacı ne arkadaşım dedim. Bu arada üçüncü gol. Zen. Fennec. Abi araç mükemmel. Şöyle bir buraya kadar izleyenler bir on üzerinden puanlarsanız sevinirim. on üzerinden kaç vereceksiniz bu yakışıklıya? Oha, adam patlattık. Süper. Süper süper demolition oldu. Şöyle nitrom aldım. Gelmiş. Hoppa, çok iyi çıkardık. Şimdi atağa çıkacağız. Şöyle nitromu almam lazım. Nitroyu alayım derken gol yemeyeyim de. Hop, çok fena bir pazara yolladık. Şimdi ortamı yaptım. Kendi ortamı kendim yaptım. Adam geldi. Adam iyi girdi müdahaleye. Şimdi atak sırası onda. Kaçırdı. Yine bize döndü atak sırası. Bakalım neler yapacak. Octane'le oynuyor bu arada arkadaşımız. Octane versus. Fennec. OYUNUN en iyi iki arabaları. E, oynayanlar zaten biliyor. Şöyle girdim. Hadi be. Çok yakın. Bir daha bir daha abi. Adamı iyice bunalttık bu arada. Ah be, vuramadım. Çok kötü vuramadım. Çok kötü vuramadım. Çıkardık. Hadi be. Abi başka bir şey deneyecektim. Yapamadım. Çıkardık ama. Hadi ya, nasıl patladık abi? Top ortada kaldı abi. Hiç kimse dokunamadı. Olaya bak. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum bu arada. Hayda. Abi kendi kaleme attım ya. Hmm. İzleyelim. Ne olmuş tekrar bir görelim. Ee, iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Zaten gol oluyormuş ya. Benlik de pek bir takım kalmamış aslında. Çok değişik bir oynayışı var arkadaşın ya. <clears throat> Nitro'nun hepsini çaldı zaten. Bana bir şey bırakmadı. Eyvallah kral. Ama ben sana hata çıkan mıydım? Abi geçti ya. Böyle basit bir gol yediğime inanmıyorum. beş üç.
Ee, bu arada dereceli girdim. Bilgisini vereyim, hani kolay rakipler gelmiyor abi. Normal olsa zaten normalde problem pek yaşamıyorum ama dereceli zor oluyor. Şu an zaten altın rankında. Oba! <laughs> beş beş. Süper. Bilmeyenler için de iki tane maç atacağız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu noktalayacağız inşallah. Bir daha geliyoruz. Abi nitroların hepsini alıyorsun ya. Nefret ediyorum yani. Böyle nitro çalıyorlar ya. Bak bak yine onu da aldı. Onu da al. Hepsini al abi. Ayıp ya vallahi. Topa uzandık ama. Onu almasın abi. O nitroyu almasın. Hayır. Hayır lan vermem ki. Hah, aldım ben nitroyu. Süper. Kaçırdık. O da kaçırdı. Bir röveşata denedi. Evet. Şimdi momentum bize geçti. Kontra atak ve gol ve gol ve gol. altı beş geri dönüyoruz. Sezon on dört turnuva kazanana öne geçiyoruz. Burada top önümüze düştü. Kontraya çıktık ve bitirdik abi. Şimdi full savunma ve dikkatli oynamamız lazım. Bu skoru koruyabilmek adına veya bir tane daha garantileyeceğiz inşallah. Bakalım neler yaşayacağız. Şöyle bir fake yaptık. Adamı bekliyorum. Araba dönmesin ha. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Of be. Bu save için bir like. Şurada bir de gömçürsek var ya adamı. Adamı mahvedeceğiz abi. Hadi bu, bu nitrosunu da aldım. Süper. Adam nitrosu bıraktık. Bunu yemeyelim. Müdahaleye bir şekilde girmem lazım dedim. Girdim müdahaleye. Şimdi kontratak sırası bende. Çok kıyasıya bir müdahale de var abi. Son bir dakika yarım saniyeye girdik. Dakikaya girdik. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Kaçır. Çok iyi abi bu müdahale. Güzel tarih tekrardan çıkaracak. Kontra sırası bizde. İçeri bir orta yaptı. Şöyle tık dokundum. Ters köşeye gelir mi? Hadi. Ve gol be. Gol be. Gol be. Geri dönüş. Geri dönüş ve rakip kaçtı. Rakip kaçtı. on dokuz saniye kala yedi beş oyunu kazandık. Bakın. Muazzam abi. Rakibi kaçırdık. Kazandık abi. Ve ödül de geldi bu arada Epic'ten. Yani şu arabanın güzelliğine bakın abi. Bu araba için şöyle sizden deli bir like bekliyorum. O zaman sıradaki maçımıza geçip videoyu noktalayalım. Evet, son maçımıza geçelim.
Evet, bakalım neler yaşayacağız. İlk maç gerçekten çok iyi oldu. Yine sezon on dört kazananı geldi bu arada. Dejavu olduk abi. Onda da bu arada Fennec var. Fennec versus Fennec ee, karşılaşması izleyeceksiniz. Şöyle adamın da bir başı döndü. Şöyle müdahaleyi yaptık. Araba uçuyor. Dım. Süper. Abi araba patladı, süper. Araba patladı. Gelecek bak şimdi. Hadi be, çalım atacaktık, olmadı. Biz hiç riske girmeyelim abi. Direkt ee, şey yapalım. Oynayalım yani. Şöyle şova mova gerek yok gibi. Arkadaş fena oynamıyor çünkü. Abi Nitro'mu alma ya. Hayır hayır hayır. Ver onu. Nitro'muzu yine aldı. Sıkıntı yok. Oo, <laughs> vücut çalımı. Hadi. Hadi be. Vücut çalımını çok kötü yedi. Bakalım bize karşı neler yapacak. Hadi. Fake attı ama yemedi sonrası. Of be, adamı pazara uçurduk. Hadi. Gol be. İlk gol bizden. Süper. <clears throat> bir sıfır öndeyiz. Abi Fennec'le yani şu an bambaşka bir araba ya. Hani insan kendini daha iyi oynadığını hissediyor yani. O derece bir hissiyata kapılıyorsunuz. Adama şöyle güzel bir çaktık. Şimdi bizde atak sırası, nitro yok. Hiç hiç nitrom yok. Hiç nitrom yok. Hadi be. Bunu yemeyelim abi. Bu arada adam adam çok pis geldi. Nitromu aldım. Böyle kurtarışı da yaptık. Şuraya dönelim, bir drift atıp manevramı aldım. Vuruşa geçti. İyi vuramadı. Ben de iyi vuramadım. Sıkıntı yok. Şimdi atağa çıktık. Şöyle. Aa dibe. Patla abi sen de. Patlatmam lazım. Kusura bakma kral. Bu topu durdurayım.
Hadi be, kaleye şut attık ama yürüyerek geldik. Pek bir şey fayda etmedi. Şu topa girmem lazım. Güzel. Nitromu aldım. O da bir adam da bir garip oynamaya başladı ha. <laughs> Dengesi bozuldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu arada böyle sen hadi be. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. bir bir. Redstone on iki o da bir bir yaptı. Sezon on dört turnuva kazanan abi. İkisine ikide iki yaparsam muazzam olur. Ee, henüz sezon on dördü kazanamadım ben. Şöyle attım. Kurtarış yapmayı tercih etti. Bir daha fazla gitti. Eyvah. Abi bu hiç olmadı. Abi bu hiç olmadı. Oo, maçın belki de kırılma noktası. Adam bu arada çok geride kaldı. Ne ara geldi ya? Hadi ya. Bak bu hiç olmadı ya. Bu hiç olmadı. Kötü oldu. Açıkçası kötü oldu. iki bir. Hiç iyi olmadı yani bunlar. Vurdum. Şöyle vurduk ve gol. iki iki güzel. Oyuna tekrardan ortak olduk. Son bir dakika yirmi yedi saniye var. Şurada iyi bir kendimi orta kestim. Ee, süper. Abi onu ben alsam süper olacaktı ama bak bak bir de itliyor ya. Utanmaz herif bir de itliyor ya. Yetişemem ki abi. O topa ben nasıl yetişeyim ya? Adam nereden buldu o nitroyu? Yetişemem ki abi. Nasıl yetişeyim ona ya? Şans abi bu. Sıkıntı yok. Biz son dakikaya kadar çabalayacağız. Bak bak yine aldı top. Nitromu ya. Utanmaz herif. E sonra ne oluyor hocam? Bak, kıyasıya bir mücadele var şu an. Bakalım bu mücadelenin galibi kim olacak? Ortamı yaptım. O nitroyu alma, o nitroyu alma. Eyvah. İşte şimdi çok sıkıntı. Araya girmezsem. Şöyle girdik Allah'tan. Onu alma nitroyu. Hayır. Oha çıktı. Çıkardım çıkardım. Çok iyi çok iyi. Hadi abi şu gol olsun. Bir kelebek etkisi yaratır mı?
Vurdum ve gol be. Ve gol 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 gol. Gol. Manyak bir kurtarış yaptık abi. Oyunun yani muazzam bir kurtarış yaptık. üç üç. Bakalım ne olacak abi. Gerçekten çok çekişmeli geçiyor. Fennec versus Fennec. Gidiyorum. Hadi. Hadi ve gol be. Gol be. Yine comeback. Yine comeback. Yine comeback. Hadi abi. on iki saniye dayanmamız lazım. Gerçekten çok hak ettik. Çok istedik. Abi hayır. Adam taktik yaptı. Eyvah. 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 Hiç görmedik ya. Aa, adam çok kötü oldu be. Adam tahmin etti bunu ya. Olsun, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Şurada bir tane var ya, atsak şuna o kadar keyiflenirim ki. Overtime. Kazansak da kaybetsek de gerçekten bu maç çok emek sarf ettik. Onu söyleyebilirim abi. Hani hak ettik bence. Ama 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 şöyle bir gol yemeyelim ya. Gol olmasın abi ya. Yapacak bir şey yok. Ee, oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Yani son on iki saniye kala öne geçip oyunu uzatmalarda verdik. Demek ki olacağı varmış. Ee, bence güzel videolar oldu. Fennec'i bu arada çok beğendim. Muazzam bir araba. Ee, daha fazla Rocket League'in gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.